Hepinize selamlar. 3 Şerit'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda özel bir oyuncuyla beraberiz. Yine program sıkışıklığının yoğun olduğu, uçağın 2 saat rötar yaparak programımızı, zaten sıkışık olan programımızı iyice preslediği bir video ile karşınızdayım. Bu video biraz karmaşık olacak, kusura bakmayın lütfen, ama elimden geldiğince 5. jenerasyon Santa Fe'yi, ki gerçekten güzel görünüyor. Gerçi biraz tartışılıyor ama onunla konuşuruz. Bu bölümde bu arkadaşı bir ön inceleme kapsamında ele alacağız. Yavaş yavaş şöyle 70-80 kilometrelik sürüşü geride bıraktım bu otomobille. Temel özelliklerinden bahsedeceğim. Yine uzun videoda tabii ki derinlemesine dalıyor olacağız. Bu 70-80 kilometrelik sürüşte aslında yeni jenerasyonun altyapı olarak geldiği noktayı kafamda oturtma şansına eriştim. Hibrit motor teknolojisiyle satışa sunuluyor. Tek motor seçeneği ve tek kombinasyon ile birlikte. Çok fazla lafı uzatmayalım. Şöyle etrafında bir dolaşalım ve sonra hemen direksiyonu başına geçelim ve yeni Santa Fe'nin bize hissettirdiği ilk detayları bir konuşalım. Yani benim son dönemlerde karşıma çıkan en Amerikanvari otomobillerden bir tanesi. Hyundai yeni Santa Fe ile birlikte Sorento'dan tamamen tasarım olarak ayrışmayı tercih etmiş. Baş tasarımcı Sanyap Lee'nin açıklamalarına baktığınız zaman zaten bu otomobilin ilk böyle tasarımının oluşturulma sürecinde üst yönetim kademesine tasarımın gönderilip böyle bir otomobilin konsept mi yoksa seri üretim için mi düşünüldüğü konusunda böyle göz göze geldiğini açıklamıştı. Hyundai'nin H formunu pek çok noktada işlediğini görüyorsunuz. İçeride de çok fazla bu detayları görebiliyorsunuz. İnce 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 sizin böyle markayla bağınızı güçlendiren detaylar işlenmiş bu otomobile. Yeni Santa Fe'nin ön bölümünde şu taraflar aktif ızgara paneli. Bu zaten Ioniq modellerinde de gördüğümüz bir detaydı. Standart olarak 20 inçlik bir jant setiyle geliyor otomobil. Yurt dışında 21 inçlik jant setleri de var ama Hyundai bu şekilde ithal etmeyi tercih etmiş. Genel proporsiyonlarına baktığınız zaman yerini aldığı versiyona göre burnuyla ön aks aralığı arasında biraz ufalmaya gitmişler. Yani bu aralık kısalmış. Siz bu sayede biraz daha elegant aslında his yaratabiliyorsunuz bu tasarım oyunu yaptığınız zaman. Daha fazla arka bölümde uzamı yakalıyorsunuz ki bu menü aynı zamanda Santa Fe'de de mevcut. Arka tarafı bu otomobilin en çok tartışılan noktası. Tasarıma biraz baktığınız zaman arka bölüme sanki yani stopların böyle Biraz daha yukarıda olması gerektiğini hissediyorsunuz. Yani şöyle biraz daha yukarı olsa tam içime sinecekmiş gibi hissediyorsunuz ama Hyundai böyle bir tasarıma gitmiş ki genel tasarım karakteri benzetilen Discovery'e göre baktığınız zaman onda da biraz hani Aşk-ı Memnu'daki inme inmiş Firdevs Hanım'ı gibi hissettiriyordu bana. Burada da bu otomobil tamamen karakteristik bir yapıya sahip. Yani pek çok otomobilde görmeyeceğimiz bir yapı bu. Bu noktada ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda bunu da konuşalım. Arka tarafa gelmişken bagajımızı da açalım. Elektrikli bagajımızı da açalım. Şeyleri de burada bu arada. Sinyaller de burada yani. Arka taraf tamamen stop grubu. Sinyalleri de tampona entegre etmişler. Burada D segmentinin de üzerine taşabilecek güzel bir alan var. Standart olarak 7 koltuklu geliyor bu otomobil. 5 koltuklu olarak alamıyorsunuz ve Hyundai 3. sıra yolcular için de oldukça cömert davranmış. Herkes için fazla fazla bardaklık görüyorsunuz. En arkada bile tip C USB çıkışları, bunlar çok kıymetli biliyorsunuz. Bu tip otomobillerde de olması gayet güzel hissettiriyor. Bu otomobil köşeli tasarım formu sayesinde aslında Hyundai'nin hem tasarımı güçlü kılmak, o arazi vurgusunu tasarıma yansıtmak hem de alanı daha verimli kullanmak gibi ikili bir maddesi söz konusu. Ve siz bunu hissediyor musunuz? Sorento ile kıyaslarsak hissediyorsunuz. Çünkü bu otomobil Sorento'ya göre bagaj alanı olarak sizlere daha iyi alanlar sunabiliyor. Köşeli forma sahip olduğu için özellikle arka koltukları tamamen yatırdığınızda 2200 litreyi geçen gerçekten muazzam bir yaşam alanı var. Eğer siz burada kamp yapmak isterseniz de düz bir zemin olduğu için bu otomobilin arkasında iki kişi kolaylıkla da yatabilirsiniz. Bunu özellikle ifade etmem lazım. Bagajımızı kapatalım. Ben size hemen kısaca bir ikinci sırayı da göstermek istiyorum. Zaten burada beklentileri fazlayla karşılayan bir alan var. Dağınıklık için kusura bakmayın lütfen. Kendimizi müsait olan bir alana attık vallahi, nereyi bulduysak oradan size elimden gelince aktarmaya çalışıyorum. Arka tarafta gördüğünüz gibi 3 kademeli koltuk ısıtma desteğimiz var. Ön bölümde koltuk ısıtma artı soğutmamız da şaşırtmayacak derecede mevcut. Bakın dışarıda o bahsettiğim size H logosu, piksel formlu logolar burada da karşımıza çıkıyor. Klima çıkışlarının belli başlı noktalarına da gizlemişler. Bu gibi detaylar bizlere iyi hissettiriyor. Bakın burada da var mesela. Gayet güzel. Malzeme kalitenin devamlılığı da dikkat çekiyor. Bakın ön bölümde ne varsa arka bölümde aynısını bulabiliyorsunuz. Katmanlı, içeriye kahverengi taba döşemelerin yansıtılmış olması kalite algısını da çok fazla yukarıya taşıyor biliyorsunuz. Güzel bir öğe bu. Bunu sürüşte de bahsedeceğim size. Genel ambiyansı otomobilin kesinlikle aldığı jenerasyona göre çok yukarıya çıkmış. Bu otomobili canlı görecek hemen herkesin dikkatini çekecektir.
Yeni Santa Fe Türkiye'de tek donanım paketiyle satışa sunuldu. Tek motor seçeneğiyle 1.6 turbo benzinli motorun temel olduğu bir hibrit sistemle karşı karşıyayız burada. Ve otomobil bu motorla birlikte tek donanım paketinde 3.995.000, yani 4 milyon TL'lik bir fiyat etiketine sahip. Bunları aslında biraz daha baktığımız zaman son dönemlerde değerlendirdiğimizde Hyundai ve Kia gibi üreticilerin özellikle D segment ve üzerinde konumlanan modelleriyle premium'dan pay çalma iddiasını çok kuvvetli dile getirdiğini her seferinde sizlerle birlikte değerlendiriyoruz ve Santa Fe'de, yani fiyatını da düşündüğünüz zaman bu potansiyele sahip bir otomobil. Dış tasarımın birkaç kilit noktasını vermek istiyorum. Bu otomobil genel oranlarına baktığınız zaman çok daha fazla arazi vurgulu hissettirse de, yani yaklaşma ve uzaklaşma açılarına baktığınız zaman göründüğü kadar arazi kabiliyeti yüksek bir otomobil değil. Özellikle bunu ifade edelim. Ama tabii ki dört tekerlekten güç aktarımına sahip olması belli başlı yetenekleri de beraberinde getiriyor. Hem otoban sürüşlerinde, virajlarda bu geçerli, hem de sınırlı da olsa off-road sürüşüne size olanak tanıyor. Bunları kolaylıkla söyleyebiliriz. Bakın mesela şu anda bayağı bozuk bir yoldan geçiyoruz. Süspansiyonlar geri bildirim olarak çok başarılı. Burada normal bir otomobille geçiyorsak içeride bayağı bir yansıma olurdu. Güzel ayarlanmış süspansiyon nitelikleri. Tabii dört tekerlekten güç aktarımı burada önemli. Hayat kurtarıyor. Sürüş modlarından da biraz bahsedelim. Burada iki kademeli sürüş modundan bahsedebiliriz. Hem normal günlük hayatta kullanacağınız Eco, Sport, normal gibi modlar var. Hem de burada daha çok arazide kullanacağınız ekstra bir menü var. İşte kar modu, kum modu, çamur modu gibi. Bu da güç aktarımını biraz daha tabii kademeli yapan bir detay. Dört tekerlekten güç aktarımlı otomobillerin hemen hepsinde gördüğümüz. Yalnız gerçekten süspansiyon yansımaları çok başarılı. Tabii ki bu hibrit motorla birlikte Hyundai'nin biraz daha verimliliği oynadığını görüyor olacağız. Burada kombinasyon olarak 215 PS güç ve 367 Nm'lik bir kombinasyon değer var. Şarj edilebilir hibrit değil otomobilimiz. Bunu özellikle ifade edelim. Şarj edilebilir hibrit var ama Türkiye'ye vergilerden ve fiyatlardan ötürü getirmeyi tercih etmiyorlar. Kendi kendine şarj edebilen bir sistemden bahsetmek mümkün burada. Ve siz bu sayede bu otomobille 67 litrelik deposuyla bence 900 kilometre gibi tek depoda bir menzil görebilirsiniz. Ortalama tüketimi 7,5 litre dolaylarında veriliyor. Biz bu otomobili 80 kilometre civarında kullandık. Ağırlıklı aslında böyle akan bir yoldan kullandığımızı söyleyebiliriz. Bu dinamiklerde de 7,5-8 litre arasında ortalama tüketim yakaladık. Şehir içerisine girdiğiniz zaman bu tabii ki çok daha altına düşme potansiyeline sahip. 4 milyon TL'lik fiyat etiketini gördüğünüz zaman beklentiniz biraz yüksek olacaktır belli başlı noktalarda.
En azından işçilik kalitesinde bence bunu size veriyor olacak Santa Fe. Tabii ki güvenlik asistanları tarafında tek paketle gelmesinden ötürü otomobil en dolu kombinasyonuna yakın geliyor diyebiliriz. Bu sayede 10 hava yastığı var bu otomobilde ve hemen her adaptif sürüş asistanını, çıkış uyarıcılarınızı, çapraz bölge uyarıcılarınızı, başüstü ekranınızı, adaptif hız sabitleyicinize, aklınıza gelen hemen her şeyi bu 4 milyonluk paket içerisinde satın alabiliyorsunuz. Onu da size söyleyeyim. Yani kafanızda bu noktada herhangi bir soru işareti olmasın. Yeni Santa Fe dışarıda çok fazla köşeli forma sahip olsa da Hyundai tasarımcıları bence verimlilik odağını da es geçmemiş ve 0.29'luk sürtünme katsayısı ki bu böyle bir otomobil için gayet başarılı bir değer. İçerideki ambiyansı da bunun içerisine kattığım zaman genel paketlemede ilk izlenim olarak ben başarılı güzel bir otomobille karşı karşıyayım. Bunu size söyleyebilirim. Tüm paketlemede 2 tonun biraz daha üzerinde bir otomobille beraberiz ama sıfırdan 100'e hızlanmasını yaklaşık 10 saniyede tamamlayabiliyor. Bu da hibrit sistemin, başarılı hibrit sistemin iyi etkisi çünkü burada 1,5 kWh saatlik bir batarya kapasitesi var. Elektrikli sürüşü biraz daha fazla alabiliyorsunuz haliyle. Tabii burada 70-80 kilometrelik bir sürüşten bahsediyoruz. Tüm dinamikleri uzun testte ele alıyor olacağız. Yeni Santa Fe'den ilk aşamada bana hissettirdiği detaylar bu şekildeydi. Tabii özellikle merak ettiğiniz noktalar varsa her zaman olduğu gibi yorumlarda sohbet edebiliriz. Yani video bu seferlik böyle oldu. Kusura bakmayın çünkü uçağımız yaklaşık 2 saat rötar yaptığı için bizi de programda bayağı geriye attı. Uzun videoda her türlü detayıyla yeni Santa Fe'yi ele alıyor olacağız. En kısa sürede tekrar görüşmeyi umuyorum efendim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bozuk yollardan da biz devam ediyoruz. Görüşmek üzere.